Değil mi ben bunu? Böyle çeke çeke götüme kadar sokarım.
Lan mal şuraya koysana geri zekalı şuraya. Götüne mi sok diyorum ben sana?
Böyle gidiyorum ondan sonra arkada tam lastikler var. Kaç lira alak bundan ya? Akşam Muhammed sağa sola gitme o zaman da. Şş.
Buradayız buradayız.
Yapak. Abi burada zaten.
Bir eve gidelim yemek yemeye. O zaman sen... He?
Burada abi zaten ya. Getirir az sonra parça.
Olsun.
Hemen söksem sökerim ben de.
Ya sök geç ya.
Bir otayar gelse doğru arabadan beş yüz lira. Yarrak gibi gelsin geri bunu iteceğiz ondan sonra.
İteriz. Kalabalık nasıl olsa Az bir şuraya saldım mı tamam işte.
İtemeyiz, boş ver. Boş ver, ileri geri ileri geri yalama edeceğiz.
Kızıma hayır demeyi öğreniyorum. Birinci günüm.
Bir şaftalı vereceğim. Çevre vidasını iki dakikada söküyor zaten bunu burada.
Nasıl?
Şaftalı vereceğim, tamam. Hemen sökeriz.
Başka bir şey kalmıyor ki.
Hayır Asel, olmaz. Artık böyle şeyler yok. Sen bugün kendin tamam mı? Kızıma hayır demeyi öğreniyorum. Birinci günüm. Hayır Asel, olmaz. Artık böyle şeyler yok. Sen bugün kendinsin, tamam mı kızım?
<laughs>
Kızıma hayır demeyi öğreniyorum. Birinci günüm. Hayır Asel, olmaz. Artık böyle şeyler yok. Sen bugün kendinsin, tamam mı kızım? Kızıma hayır demeyi öğreniyorum. Birinci günüm.
yüz kişiye yolladın herhalde ya.
Hayır Asel, olmaz.
Yok, mesajını yazıyorum ben.
Artık böyle şeyler yok.
Ha.
Sen
Gıdık çıkıyor ya. Saçma.
Müzik güzelmiş. Burgank. <laughs> Mundar etme şeyleri de.
Zaten kimse izlemiyor şu an.
Şimdiye kadar hiç insanca davranışta bulundu mu? Hayır. Olabilir. Ama o yine de bir insan. Şimdiye kadar hiç insanca davranışta bulundu mu? Hayır. Olabilir. Ama o yine de bir insan. Şimdiye kadar hiç insanca davranışta bulundu mu? Hayır. Olabilir. Ama Canım ne isterse onu yapacağım. Alo, telefonum sana açık. Kim? Canım ne
Saçma sapan şarkılar ya. Big Siri. Ha, <laughs> E G T'nin amına koyayım diyor.
Oynadığım
Kumarın amına koyayım.
<laughs>
Amca Bonanza oynuyor mu?
Oynadığın kumarın ta amına koyayım.
Oy. <laughs>
Çok fazla abarttılar onu da ya. Bokunu çıkardılar ya.
Vallahi
Annem de dedi ki sana bir şey anlatacağım.
Kimin aklına geldiyse iyi akıl etmiş ya sokak röportajını.
Bir şeyi ben de biliyorum. Üçümüz de biliyoruz ama kimse kimseye bir şey söylemiyor. Sadece benim başıma mı geliyor?
Armi ne haber ya? Sen gene geldiydin herhalde. İsim tanıyorum ben seni. Gördüm ben seni chatte daha önceden. Aleykümselam Ahmet. Hoş geldin Ahmet.
Üçümüz de biliyoruz ama kimse kimseye bir şey
Düşme Ahmet yazmadan hepsini engelleyeceğim. Sıkıntı yok. Ben de sevmiyorum artık o lafı.
Kardeşim sana bir şey anlatacağım.
Neyi?
Ya düş Ahmet ismini duyan düşme düşme diyor ya, çok
Ne?
artık sinirimi bozdu. Bir şeyin tekrar edilmesi mi?
O da mı öyle yazdı?
Yo yazmadı işte. Indian Hindistan mıydı la?
Hı?
Indian Hindistan mı oluyor? Indian.
Büyük ihtimal.
Büyük ihtimal kesin bilmiyorsun amına koyayım. <laughs> Muhammed. Aleykümselam Umut. Dört tane yazlık lastik kaç lira kardeşim? Marka, model.
Nasıl?
Dört tane lastik yazlık. Kaba taslak fiyat ver, almayacaklar zaten.
<laughs>
Almayacaklar. Versene.
Ne bak?
Ver, laf olsun söyleyelim.
Adam on üç isteyecek, ben on beş fiyatı vereceğim.
<laughs> Yani Ferhat abi doğru söylüyor.
Yani
on üç mü, on dört mü, on beş mi? Ortalama fiyat ya. on üç, on dört, on beş, on altı.
dört bin liradan başlıyor.
Dört tanesi mi?
Tanesi.
Tanesi.
Çıkmayı söylüyorum.
Bokunu çıkarma sen de.
Çıkmayı söylüyorum. dört liradan başlıyor. Sıfırı da iki bin liradan başlıyor. Tanesi.
Çıkma nasıl dört bin lira amına?
Takımı.
Hayır.
Beynin yandı mı amına koyayım?
Toyota Corolla için.
on dört.
on dört. on dört jant kaç lira?
beş bin lira. yüz seksen beş altmış beş on dört.
dört tanesi mi beş bin lira? Tanesi.
Dış ikinci elleri beş bin lira.
İkinci elleri dört tanesi beş bin lira. Yenileri de iki buçuktan başlıyor.
İki buçuktan başlıyor.
on bine yaklaşıyor. Ama bu bizim piyasaya göre.
Hadi ikiden başlasın.
Hadi ikiden başlasın. Senin memlekete göre değişiyor abi o. Bizim memlekette öyle.
Biliyorum eski pazar.
İstanbul'da değiliz biz. <laughs> Karabük'teyiz. İstanbul'da daha pahalı.
Orada daha uygun olur.
Daha pahalıdır diyorum ben de. Doğru, orada rekabet var. Orada daha pahalıdır.
Aynen. Daha uygun olur.
Burada belirli olduğu için iki buçuktur. İstanbul'da çok var. iki bin liraya falan bulursun. Bir de tam tersiymiş. Daha pahalıymış.
<laughs>
Niye ben arasında anlaşacağım anasını satayım. O da yeziklik ya.
<laughs> Evet, yirmi kişi olduk şimdi. Bak yirmiden dokuza düştük. Mükemmel bir şey ya.
Oğlum hepsi aynı anda mı çıktılar?
Hepsi aynı anda.
<laughs>
Geri veriyor. Bir şeyleri geç yüklüyor da.
Oynama onunla oyuncak.
Oynama onunla. Oyuncak değil o.
Salıp sındırarsan
Yasin aleykümselam kanki, hoş geldin.
az daha zorlasaydı ağzından çıkartacakmış.
Vallahi.
<laughs>
Her boşluğa öyle çubuk itilir mi la?
Değil mi? Acaba ben burada mı çıktım deyip de. <laughs>
Vallahi. Çilekli kaski. Çok güzel dedin. Hayırlı bayramlar şimdiden. Arife değil ama Arife yarından baş. Cümleten hayırlı bayramlar. Akrabalarınızla barış içinde bir gün geçirin.
Amin.
Büyüklerinizi arayın. Değil mi Muhammed?
Aynen. Küçüklerinizi öpün.
Akrabalarla. Değil mi? Büyüklerimizi aramalıyız bayramda.
Tabii.
Tabii.
Sen beni arayacaksın.
Aynen. Akrabalar daha öncelik ama. Hatırlatırız bayramda küslük olmaz.
Bak ben aramıyorum kimseyi. Ne demek istiyorsun oğlum sen?
Ben bir şey demiyorum kanka, hayırlı bayramlar. Allah ıslah eylesin hepimizi ya Rabbim şu bayramın yüzü suyu hürmetine. Çok yoruldum ya. Amına koyayım, ne güzel uyuyordum ben. Geldin salak gibi uyandırdın beni. Bunun şanzımanı nasıl indireceğiz şimdi ya? Saat kaç? Ha?
Altı buçuk, beş buçuk.
Bence ne yapalım biliyor musun? Yayını hiç kapatmayalım. Şanzımanı sökelim amına koyayım. Yayın dursun burada.
He, millet izlesin yazsın nasıl sökülüyor şanzıman.
Ha, ne yapıyor bunlar diye.
Mantıklı.
Var ya öyle adam ustura ustura uyuyor, beş kişi izliyor.
He.
E biz de öyle izlesin bizi. Ne kaybedeceğiz?
Bunu izledin mi lan sen?
Ben Nesquik yiyecektim ama evde süt kalmadığı için erkek partnerime dedim ki süt alıp gelir misin, Nesquik yiyecektim, yiyemedim.
Ofçu bu.
O dedi ki tabağı bana ver. Tamam dedim, verdim. İçine Nesquik döktüm.
Orası bir şey.
Bana şu şekilde verdi.
<laughs>
Yani.
O şey ya. Direkt düz pornocu yani o kız.
Kim bu kız?
Ha, var oğlum videolar, her şeyi var, onlar öyle. Tabii canım, gözlerim parlıyor biliyorum <laughs> ama he, onlar öyle tabii.
Bu kız. Ben ilk defa senden duydum.
Ayça değil mi onun adı?
He.
Öyle bir şey olması lazım ya. Geçiyor onların muhabbeti çok geçiyor.
Neredeyiz? Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Aleykümselam abi.
Abi siz dedim bak bakacağım.
Nerede? Çarşıda mı? Baksın bakalım ya. Alsın gelsin, burada sordun yok değil mi?
Yok.
Yok abi biliyorum.
Belki geldiyse bilmiyorum. Ya bunlar bulmuyor ya.
Yok. Ya yan taraftaki lazım oldukça getiriyor da o da yanlış, fazla getirmiyor. Hasan abi de doldurur aslında da. Bir bilse ya ne var ne yok alır Hasan da.
Adam beşine yarım yani mesela. Satılmıyor, niye götürmüyor?
Yani pek fazla satılan şey değil ya. O da senin başına geliyor işte. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Değil mi? Aynen.
İyi Allah'tan bugün geldi. Bayramda ayrı sıkıntı.
Vallahi şey gayrı be ya. Ben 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 kapıdan aşağı indim. Eski Çıktım şeyden, alışım oradan, kımet aldım. Oradan çıktım, yukarı yine pıt dedi buraya. Dayı dedi.
İçeri giriyor ya.
Yine geldi buraya.
Şey yaptım hiç, debriyajda ayağını tutuyor musun sen?
Can bağlı.
Çocuk şey yapıyor işte.
O iyi değil mi?
Biraz o iyi. Rahat olması lazım abi. Yani debriyajda ayağını tutuyor.
Tamam söyle lan.
Ya senin için kötü, benim için iyi bir şey oluyor. Ama işte böyle zamanda benim için de kötü oluyor.
Değil mi?
Dükkanda şimdi Hyundai var, onun da kapak söküldü.
He.
İşte burada diğer türlü lifte olmuyor.
Halil nerede?
O cenaze var abi. Cenazeye gitti bugün de. Bugün hiç yok.
Nasıl olsa iyi.
İşte babamla halası.
Allah rahmet eylesin.
Amin abi.
Arabada olunca olmuyor. Şey gibi.
Öyle abi, olmuyor ya. Mecbur.
Servis mesela neyse onu yapıyor.
Nereye gidiyorsun sen?
Uslu mu ya?
Ruslar şu ormana. Masa başı birini arıyorlarmış onlar.
Bunu bilmiyor ki.
Maaş kaç veriyorlar abi şimdi orada? O Ruslarla bizim alüminyumcu Ruslar aynı mı?
Onlar öyle yapıyor.
Alüminyum açan Iraklı mı? Bunlar Rus. E biz orayı Rus biliyoruz, alüminyumcuları.
Neyse.
Adam ta buraya niye açıyor ki? Irak'ta yok muymuş ya? Irak'ta çok hastane vardı.
La ucuza gider demek ki.
Oranın başlangıcı mı otuz beş bin lira olacaktı?
Orada otuz beş.
Kaç bin kişi alacak ki onlar? Bayağı bir kişi alacak herhalde onlar.
dört yüz beş yüz falan alacak dört yüz beş.
Kaç? dört yüz beş yüz. Ya önce burayı istihdam edecek mecbur.
Daha iyice oturmadı yani olsun. Şimdi üç yüz üç yüz elli kişi alacaklar orada.
üç yüz üç yüz elli kişi.
Ondan sonra oturunca Altı falan bular orada.
Bulur bulur. Hol açacaklarmış. Oraya bir zaman sonra C N C'de de şey yapacaklarmış. Yer açacaklarmış.
Öyle mi?
Tabii.
Ha, bilmiyorum da.
Ben oraya bir gitsem, bir kapak atsam. Orada biz en azından C N C'ye kod yazarız ya. He. Bu bu. Ora bayağı şey ya. Bayağı bir Karabük'ten de çok gelen olur. Eski pazarın bebesi gene çalışmaz da.
Çalışmaz.
Buranın
Cuma yanına bilen gerek olan oraya.
Cuma'yandan çok gelen olur. Ama geri giderler. Çerkeş'ten çok gelen olur. Eski pazarın bebesi de aslında çalışan tayfa var. Bir girerse oradan emekli olur gider abi.
Var.
Hepsi şey değil ki.
Olur. Güzel içerisinde olur. Ama işte ben de sporcu da olsun diye yapıyorum yoksa.
O orman ürünlerinde dediğim gibi adam sabah on akşam altı arasında şey arıyormuş. Girdi çıktıcı. Masa başı.
Nereye?
Ha, sizin oraya işte.
Otel, otel aradım.
Oteli de bunlar aldı değil mi? Yok, malzeme girdi çıktısı için. Direkt sizin oraya.
He, bizim o zaman bizim oraya alacak o zaman.
Sizin oraya alacak direkt. Vallahi bilmiyorum, çevrenizde kadın bayan diyor, erkek diyor, fark etmez diyor, kadın erkek diyor. Vallahi yengeleri mengeleri koyacağınız oraya abi, hiç yoktan otuz bin lira maaş alır, saati de iyi. Kimseyle de işi yok.
Ya.
Müdürün müdür yardımcının yanında işte girdiği çıktığı yapacak.
Müdür ne?
Daha yok mu onlar?
Kendileri müdür gelecek mi?
Kendileri yapıyor.
Yani fabrika gelince kurulacak bak.
Ne zamana kurulacak?
Seneye kurulur da adamın paralarını olacak gibi geçmiyor. Müteahhitin parasını vermişler adam.
O zaman İran fakiri yapıyor buraya. Öyle bir şey var. İşçiye nasıl para verecekler ki?
Vallahi bilmiyorum.
Verseler otuz bin lira da en azından buradaki diğer fabrikadakiler yükseltse, adamların hakkını verse.
Belli otuz otuz belli de. Anca arabanın ödemesi lazım.
Bir ara yok birileri söylenti çıkardı, gitmişler müdürlerle konuşmuşlar, az işçiye maaş verin falan niye?
Hmm.
Vallahi bir ara öyle bir muhabbet döndü değil mi Muhammed abi? Duydu muydun sen?
Ne bir tane söyle?
Zaten az, az para veriyorlar zaten. Şeye değil, e, Demirçilik'te demiş.
Ya buraya fabrika açıyorsunuz, iş...
Elimin, he, elim, elimin farklısı kırk milyardan aşağı çalıştırmayacakmış aşağıya. kırk milyar verecekmiş. Demirçilik bu kadar veriyor, sen niye o kadar veriyorsun diyor. Yere ver yapmışlar.
Vallahi belli olmaz abi. Türkse siker ama gavursa hakkını verir. Öyle bir şey var.
Bak.
Ya adam mantıklısını yapacak. kırk bin lira maaşla başlatacak. Verim alabiliyorsa o insanı yanında çalıştıracak.
Aynen.
Belki üç yüz kişiyle. Celsen Taş'ın kaç çalışanı var abi sanki?
Değil mi?
Adamlar dokuz gün tatil yapıyor. Mesaisini günü gününe alıyor. Her şeyi çok iyi.